Konuşulan bu konu yakın çevrenizde nasıl karşılanıyor?
Aslında şöyle bir e, durum var, gerçek bir durum var. E, dört dönemdir Görele A K P Belediyesi yönettiği için tabii e, onlardan belediye almak kolay değil yani bu bir gerçek yani gerçekçi olmak lazım.
Hı hı.
Hayalle çok yaşamamak lazım. Ama imkansız da değil diye düşünüyorum. E, ben şayet e, kesinlikle belli olur aday olursam ben e, kolay olmayacak ama seçim alabileceğimi düşünüyorum. Bu tek başıma değil. Ee, iyi bir ekibimle organize ol- ol- olacağım.
Hı hı.
Örgütlü.
Tam da bunu soracaktım. Nasıl bir yol izleyeceksiniz?
Şöyle e, aslında şu anda e, küçük ilçede olduğumuz için konu siyaset zaten başka bir şey yok yani.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii soruyor herkes aday olacak mısın olmayacak mısın diye. Ben de kesin bir şey olmadığı için kimseye net bir şey diyemiyorum yani. Diyorum ki kurultaydan sonra karar vereceğim.
Hı hı.